Verilen sayılardan hangi ikisi çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur? Şimdi bakalım arkadaşlar, seçeneklerden gidelim. A seçeneği bir ve iki demiş. Kök üç çarpı kök yirmi yedi. Kök içinde üç çarpı yirmi yedi. Kök seksen bir. dokuzun karesi olduğuna göre dokuz bir doğal sayıdır. O halde burası doğru olduğuna göre cevap A seçeneğidir. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı bir rasyonel sayıdır? Dikdörtgenin alanı kısa kenar ile uzun kenarın çarpımına eşittir arkadaşlar. A seçeneğine baktığımda kök yirmi beş beş, o halde beş çarpı kök ikiden beş kök iki olur. Bu bir irrasyonel sayıdır. B seçeneğine baktığımda burası dört, burası on altı çarpı altıdan dört kök altı çarptığımda dört çarpı dört kök altıdan on altı kök altı olur. Bu da irrasyonel bir sayıdır. Kök içinde yirmi ve kök içinde on var. C seçeneğinde tek kök içinde düşünebilirim. Kök iki yüz olur. iki yüz, yüz çarpı iki olduğundan on kök iki olur. Bu da yanlış oldu. D seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. elli altı dört çarpı on dört, yani burası iki kök on dört demek. iki kök on dört ile kök on dördü çarparsam iki çarpı on dört eşit yirmi sekiz bir rasyonel sayıdır. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen sayılardan hangisi iki tam sayının oranı şeklinde yazılamaz? Şimdi A seçeneğindeki sayımız arkadaşlar devirli ondalıklı sayıdır. Bunu rasyonel sayıya çevirebiliyoruz. Sayının tamamı eksi devretmeyen sayı bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. O halde altmış üç eksi altıdan elli yedi bölü dokuz. Bakın iki tam sayının oranı şeklinde yazabildik. B seçeneğindeki sayımız da bir devirli ondalık sayı. Bakın yüz yirmi beşler devrediyor. Yani bunu bu şekilde yazabilirim. Sayının tamamı eksi devretmeyen sayı bölü virgülden sonraki kadar dokuz. O da yüz yirmi beş bölü dokuz yüz doksan dokuz oldu. C seçeneğine geldim. Karekök iki yüz yirmi beş. on beşin karesi olduğundan kök dışına on beş olarak çıkar. O da on beş bölü bir biliyorsunuz. Bu da iki tam sayının oranı biçiminde yazılabildi. Karekök elli ifadesi ise arkadaşlar yirmi beş çarpı ikiden beş kök ikidir. Kök iki irrasyonel bir sayı olduğuna göre bu ifade iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Verilen işlemin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre a değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu ifadenin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre bunu şöyle yazabilirim. bir bölü a çarpı bölmeyi tek kök içerisinde yazıyorum. iki yüz on altı bölü iki. O da bir bölü a çarpı kök yüz sekiz oldu. Bu otuz altı çarpı üçtür. O halde bir bölü a çarpı altı kök üç yapar. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin sonucunun doğal sayı olması için altı kök üç ile a'nın sadeleşmesi gerekir. Kök yirmi yedi sayısı üç kök üçtür. A yerine yazarsam sadeleştiği zaman iki olur. Sonuç bir doğal sayı olacaktır. O halde arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Eş karelere ayrılmış şekildeki boyalı karelerin alanları toplamı sıfır tam yüzde yetmiş iki metrekaredir. Buna göre boyalı bölgelerin çevre uzunlukları toplamı kaç metredir? Şimdi sekiz tane boyalı bölge var. sıfır virgül yetmiş iki bölü sekizden bir tanesinin alanı sıfır virgül sıfır dokuz metrekare yapar. Bir kenarına A dersem arkadaşlar karenin alanı A kare eşittir sıfır virgül sıfır dokuz. A eşittir karekök içerisinde sıfır virgül sıfır dokuz oldu. O da kök içinde dokuz bölü yüz yani üç bölü ondan sıfır onda üç e, metre olacaktır. Boyalı bölgelerin çevre uzunlukları toplamı istenmiş arkadaşlar. Burasının çevresi dört A, burası dört A, burası dört A, burası dört A, burası sekiz A. Bunların hepsini toplarsam yirmi dört A yapar. O da yirmi dört çarpı sıfır onda üçten yedi onda iki yapacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. A ve B birer pozitif tam sayıdır. Verilen eşitliğe göre A artı B en az kaçtır? Karekök içerisinde dört tam yüzde seksen dört eşittir karekök içerisinde dört yüz seksen dört bölü yüz olur. Bu dört çarpı yüz yirmi bir bölü yüz olsun. dört ikinin karesi yüz yirmi bir, on birin karesi yüzde onun karesi olarak dışarıya çıkar. Sadeleştirdim. Bu da on bir bölü beş en sade hali olacaktır. Eşittir A bölü B olduğundan A on bir, B beş olur. O halde A artı B eşittir on altı yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.
Karekök x eksi on iki ifadesi bir rasyonel sayı ise x'in alabileceği en küçük çift tam sayının çarpma işlemine göre tersi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar x eksi on iki ifadesinin rasyonel sayı olması için x eksi on ikinin bir tam kare olması gerekir. Şimdi x'in on ikiden büyük olması gerekiyor. Tam kare olarak on altı versem ilk olarak hem de çift aynı zamanda kök dört, o da iki yapar. Bir rasyonel sayıdır. O halde arkadaşlar x'in değeri on altı olmalıdır. Çarpma işlemine göre tersi bir bölü on altıdır. O da arkadaşlar bir bölü iki üzeri dörtten iki üzeri eksi dört olarak yazılabilir. Doğru cevap B seçeneğidir. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki bahçenin etrafına karekök içerisinde sıfır virgül sıfır dokuz kilometre aralıklarla direkler dikilecektir. Bu iş için kaç adet direğe ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar karekök içerisinde iki tam yüzde yirmi beş eşittir iki yüz yirmi beş bölü yüz. iki yüz yirmi beş on beşin karesi, yüzde onun karesi, burası bir buçuk oldu. Karekök yüz kırk dört, bir virgül kırk dört, o da yüz kırk dört bölü yüz. O da on iki bölü ondan bir virgül iki yapar. Bir de karekök sıfır virgül sıfır dokuzu hesaplayalım. O da dokuz bölü yüz kök içinde üç bölü on, yani sıfır tam onda üç olacaktır. Şimdi bu bahçenin etrafına bu aralıklarla direkler dikilecek. Nereye? Çevreye dikiyoruz arkadaşlar. O halde çevreyi bulalım. bir buçuk artı bir onda iki çarpı ikiden beş virgül dört olur. sıfır üç aralıklarla direkt dikeceğime göre beş virgül dördü sıfır virgül üçe bölersem elli dört bölü üçten on sekiz tane direğe ihtiyaç vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Taban alanları altı virgül yirmi beş metrekare ve iki virgül elli altı metrekare olan kare şeklindeki odaların tabanlarının kenarlarını süpürgelik yapılacaktır. Bu iş için kaç metre süpürgeliğe ihtiyaç vardır?
Şimdi kare biçiminde iki tane oda var. Birinin alanı altı virgül yirmi beş, biri iki virgül elli altı. Bunun kenarına A dersem A kare eşittir altı virgül yirmi beş, A eşittir kök içinde altı virgül yirmi beş oldu. O da altı yüz yirmi beş bölü yüz, o da yirmi beş bölü ondan iki buçuk yaptı. Bunun bir kenarı iki buçuk. Diğerine B diyorum. O halde B kare eşittir iki virgül elli altı. B eşittir karekök içerisinde iki virgül elli altı. O da kök içinde iki yüz elli altı bölü yüzden on altı bölü on, yani bir onda altı yapar. Burası bir onda altı, bir onda altı, bir onda altı, bir onda altı oldu. Taban kenarlarına süpürgelik yapılacaktır diyor. Kaç metre süpürgeliğe ihtiyaç vardır? Yani çevreleri toplamını istiyor arkadaşlar bizden. dört tane iki buçuk artı dört tane bir onda altı. O halde dört çarpı dört nokta bir eşittir on altı virgül dört metre olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. A sayısının onun kuvvetlerine göre çözümlemesi verilmiştir. Buna göre karekök A ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi A sayısını belirleyelim önce arkadaşlar. altı, beş, ee, tam kısmı, ondalık kısmı da altı, bir. O halde karekök A ifadesi karekök içerisinde altmış beş tam yüzde altmış bir oldu. O da altmış, altı bin beş yüz altmış bir bölü yüz olacaktır. altı bin beş yüz altmış bir asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. ikiye bölünmez. üçe bölüyorum. iki, bir, sekiz, yedi oldu. Bir kez daha üçe bölüyorum. yedi, iki, dokuz, yedi yüz yirmi dokuz. üçe böldüm. iki yüz kırk üç. üçe böldüm. seksen bir. üçe böldüm. dokuz, yirmi yedi. üçe böldüm. dokuz. üçe böldüm. üç. üçe böldüm. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üçün sekizinci kuvveti. Onu da şöyle düşünelim. Her iki tane üçten bir tanesi kök dışına çıkacaktır. Hani üçün karesi dokuz, kök dışına üç olarak çıkar. üçün karesi dokuz, kök dışına üç olarak çıkar. O yüzden dört tane üç, üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç olur. Bölü yüzün onun karesi olduğu için kök dışına on olarak çıkar. Bu da seksen bir bölü ondan sekiz tam onda bir olur. Doğru cevap D seçeneğidir.
Karekök beş yüz kırk ifadesinin yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucunun bilinmesi yeterlidir? Karekök beş yüz kırk asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm iki yüz yetmiş. ikiye böldüm yüz otuz beş. üçe böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir oldu. Buradan iki, buradan üç kök dışına çıkar. Karekökü beş yüz kırk eşittir altı kök on beş olur. Bizim bunun yaklaşık değerini bilebilmemiz için kök on beşin yaklaşık değerini bilmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi burası kök altı yapıyor. Burası kök beş yapıyor. Burası kök on beş yapıyor. O halde doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir irrasyonel sayıdır? Şimdi tek tek bakalım arkadaşlar seçenekleri. A seçeneğiyle başlıyorum. üç çarpı çarpmayı tek kök içinde yazdım. iki çarpı on sekiz, üç kök otuz altı, otuz altı, altının karesi olduğu için kök dışına altı olarak çıkar. üç çarpı on altıdan on sekiz bir rasyonel sayıdır. B seçeneğine geldim. sıfır onda iki bölü seksen, iki bölü on bölü seksen, o da iki bölü sekiz yüz demektir. bir bölü dört yüz yapar. dört yüz yirminin karesi bir bölü yirmiden rasyonel olur. C seçeneğine bakalım. Çarpmayı tek kök içerisinde yazabiliyorum. sıfır tam onda üç çarpı iki onda yedi. üç bölü on çarpı yirmi yedi bölü on diyelim arkadaşlar. O da kök içinde seksen bir bölü yüz. seksen bir dokuzun karesi olduğu için dokuz olarak, yüz onun karesi olduğu için on olarak çıktı. dokuz bölü on oldu. Bu da bir rasyonel sayıdır. Bir tek D seçeneği kaldı fakat biz onun irrasyonel olduğunu görelim. Karekök iki virgül yirmi beş bölü kök içinde sıfır virgül bir, iki yüz, iki virgül yirmi beş bölü sıfır virgül bir oldu. Buraya bir sıfır attım. Virgülsüz yazarsam iki yüz yirmi beş bölü on olur. iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için on beş olarak çıkar. Kök on kalır. Kök ondan dolayı bu ifade irrasyonel bir ifadedir. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki kare ve dairenin alanları sırasıyla iki tam yüzde seksen dokuz santimetre kare ve bir tam yüzde doksan iki santimetre karedir. Karenin bir kenar uzunluğu ile dairenin yarıçap uzunluğunun toplamının santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisinin değerine eşittir?
Şimdi bunun alanı iki virgül seksen dokuz. Bir kenarına A dersem A kare eşittir iki virgül seksen dokuz, A eşittir kök içinde iki virgül seksen dokuz, o da iki yüz seksen dokuz bölü on. iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi, yüz düzeltiyorum, şurası iki sıfır var. yüz de onun karesi. O halde A eşittir bir onda yedi yapar. Dairenin alanı bir virgül doksan iki santimetre kare. Pi r kareydi dairenin alanı. Pi yerine üç yazarsam pi r kare eşittir bir virgül doksan iki. R kare eşittir sıfır virgül altmış dört. R eşittir karekök içerisinde sıfır virgül altmış dört olur. O da altmış dört bölü yüz olarak yazılır. sekiz bölü ondan sıfır onda sekiz yapar. Karenin bir kenar uzunluğu ile dairenin yarıçap uzunluğunun toplamı isteniyor. bir onda yedi artı sıfır onda sekiz, iki onda beş olacaktır. B seçeneğine baktığımda altı yüz yirmi beş bölü yüz dedik. altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesidir. Bu da on, iki onda beş yaptı. O halde doğru cevap B seçeneğidir. Karekök altmış üç artı karekök yüz on iki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur. Karekök altmış üç artı karekök yüz on iki, burası dokuz çarpı yedi, burası on altı çarpı yedi, üç kök yedi artı dört kök yedi oldu. Yani yedi kök yedi yapar. Arkadaşlar e, hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur diye sorulmuştu. Kök yedili bir ifadeyle çarpılmalı. Bakın yedi kök yediyi kök yedi ile çarparsak yedi kök kırk dokuz, o da yedi çarpı yediden kırk dokuz olur ki bir doğal sayıdır. O halde doğru cevap C seçeneğidir.